Gökyüzünü boyayan kedi.
Bir varmış,
Bir yokmuş. Masalya kasabasında herkesin çok sevdiği Piti adında minik bir kedi yaşarmış. Piti'nin en sevdiği şey sabahları pencereden gökyüzünü izlemekmiş. Bir sabah uyandığında gökyüzü simsiyahmış. Ne güneş varmış, ne bulutlar, ne de kuşlar. Herkes korkmuş. Piti pencereye atlayıp mırlamış. Gökyüzü neden bu kadar karanlık oldu acaba? Tam o sırada yumuşak bir fısıltı duymuş. Hey Piti, sen ressam kedisin ya, bizi renklendirebilir misin? Piti şaşırmış. Bir bakmış ki pencerenin önünde küçük bir fırça ve renk paleti duruyor. Hemen fırçayı tutmuş. Bir damla mavi alıp gökyüzüne dokundurmuş. Sonra sarı, turuncu, pembe, mor. Renkler gökyüzünde dans etmiş. Bulutlar bembeyaz olmuş. Güneş altın gibi parlamış. Kuşlar sevinçle uçuşmuş. Köydeki çocuklar dışarı çıkıp bağırmış. Teşekkürler Piti. Gökyüzünü sen kurtardın. Piti o günden sonra her sabah minik patileriyle fırçasını tutmuş, gökyüzünü boyamış. Çünkü anlamış ki bir kedi bile dünyayı daha güzel bir yer yapabilirmiş.